Bu arada şaka bir yana Fatih Altaylı'nın duruşması var yirmi altı Kasım Çarşamba günü. En azından yarın biraz gülümseyebilelim, biraz sevinelim diyorum. Yeter artık ya. Ya bu gazetecilere de bu kadar zulmetmeyin ya. Gerçekten hani bir gün dahi e, bırak cezaevini, gözaltında bile kalmaması gereken bir şey nedeniyle kaç aydır adam içeride tutuyorlar. Ve susturdular, başardılar, susturdular yani. Ve onun bu YouTube ekosisteminden çıkması YouTube'u da etkiledi. Öyle değil mi? Yani bugün YouTube'da haber içeriklerinin popülaritesi düştüyse eğer ya da YouTube algoritması haber içeriklerini geri planda tutuyorsa artık, bu işte hanımefendi gibi, Merve Taşkın gibi isimleri ön plana çıkarıyorsa, bunda Fatih Altaylı gibi popüler bir YouTube içeriğinin sona ermesinin de payı var. Onun için diyorum yani izleyiciler daha sert söyleyin, şöyle deyin, böyle deyin, işte adam içeride aylardır Silivri'de on bir metrekare bir yerde kalıyor. Siz bir videoyu açıp izlemekten, dinlemekten, işte yorum yazmaktan, beğenmekten bile üşeniyorsunuz. Ama lafa gelince, klavyede yorum yazmaya gelince daha sert söyle, yerden yere vur, şunu da de, bunu da de işte deyince böyle oluyor. Onun için benim sitemim Ufuk.
Çok haklısınız.